Adamın biri arabayla tımarhanenin önünden geçerken lastiği patlar, arabadan istetmeyi çıkarır, lastiği değiştirmek için dört bijonunu da söker. Tam istetmeyi takarken ayağı çarpar ve bijonların hepsi yağmur mazgalının içine düşer. Uğraşır uğraşır, yağmur mazgalı açılacak gibi değil. Bijonlar görünmüyor bile. Çaresizlik içinde kaldırıma oturup kara kara düşünmeye başlar. Adamın başından beri izleyen deli camdan kafasını uzatır. Ne düşünüyorsun lan salak der. Diğer lastiklerden birer tane bijon çıkar. Hepsi üç bijonlu olsun. Seni lastikçiye kadar götürsün der. Adam hemen delinin dediklerini yapar. Sağ ol birader, senin ne işin var tımarhanede der. Deli de biz burada delilikten yatıyoruz. Salaklıktan değildir.